Buki, seninle dolu bardaktaki suyu boş bardağa aktarma deneyi yapalım mı?
Deney mi? Bayılırım deneylere. Hadi yapalım.
Önce bardaklardan birini suyla doldurmalısın.
Tamam. Bir bardak dolu, bir bardak boş. Of Buki, çok susadım. Bu suyu ben içebilir miyim? Tabii, içebilirsin.
Yeni bir bardak almalısın Buki.
Tamam. Bir bardak boş, bir bardak dolu.
Ah, Buki, bu bardağı benim için mi doldurdun? Çok teşekkür ederim.
Elimizi çabuk tutalım. Yoksa bu deneyi asla yapamayacağız.
Haklısın Buki. Şimdi bir parça pamuk al ve pamuğu hafifçe uzat. Pamuğun bir ucunu dolu bardağa, diğer ucunu boş bardağa koy. Gördün mü? Su boş bardağa akmaya başladı.
Evet, hem de elimi bardağa sürmeden.
Şimdi her iki bardağın da yarısı dolu, yarısı boş oldu. Peki bardakta kalan suyu diğer bardağa nasıl boşaltabilirsin?
Yine elimi bardağa sürmeden mi?
Evet Buki, elini bardağa sürmeden.
Aa, benim aklıma bir şey geldi.
Fikrin çok güzel Buki. Aklına başka bir şey daha geliyor mu?
Sanırım biraz düşünmem gerekecek. Sizin aklınıza gelen başka şeyler var mı? Hadi hep birlikte düşünelim.